Diz ekleminin kireçlenmesi sadece kıkırdaklara ait bir problem değildir. Bu aslında eklemin bütününü ilgilendiren bir problemdir. Kıkırdak, kemik, bağ, tendon, kas, eklemi oluşturan ne kadar yapı varsa hepsi bu kireçlenme hastalığından etkilenmektedir. Dolayısıyla eğer henüz kıkırdak yapısı tamamen bozulmamışsa, hastada mevcut kıkırdak var fakat sadece belli bölgelerde kayıp olmuşsa, yapılacak kapalı ameliyatlarla burada tekrardan kıkırdak oluşması uyarılabilir. Aynı zamanda eşlik eden menisküs, bağ ya da diğer tendonlara ait problemler giderilebilir. Kireçlenme tedavisinde kapalı ameliyatlar net çözüm değildir. Çünkü kıkırdak kendini eskisi gibi yenileyebilen bir doku değildir. Bu durumda hasta seçimi çok önemlidir. Kapalı ameliyatlardan fayda görmeyecek, daha doğrusu diz ekleminin kıkırdak yapısının tamamen kaybolduğu hastalarda seçilecek yöntem diz protezidir. Diz protezi eklemin sadece iç kısmını içeren yarım protezler ya da eklemin tamamını değiştirdiğimiz total protezler olarak iki şekilde yapılabilir.